Evet arkadaşlar, İbrahim Taha ile birlikte Migros turumuz başlasın. Sizce nasıl geçecek bakalım. İbrahim Haribo'ları görünce. Evet İbrahim, sizce hangi bölüme gelir? Tamam.
Haribo.
Tamam, onu al bakalım. Hadi ilerle. İbrahim'le arabamızı da kaptık. İbrahim, buradan istediğin bir şey yok mu? İbrahim arabayı aldığı gibi doldurmaya gidiyor arkadaşlar. Haribo marshmallow'umuzu attık içine. Bir de Ülker, Yupo. Oo, Mentos'u da attı İbrahim. Doldur bakalım. İbrahim cipslerin olduğu yöne doğru hızla devam ediyor arkadaşlar. Market canavarı iş başında. Evet arkadaşlar, cipslere yanaştı. İbrahim dolduruyor. Hiç sormuyor bile. Bunu alabilir miyim, bunu alabilir miyim diye hiç sormuyor. Direkt alıyor. Market arabasına atıyor İbrahim Bey'imiz. <laughs> Evet, Migros turumuz devam etmekte arkadaşlar. Öyle de bir atıyor ki.
Bunu istemiyorum.
İstemediğini alma o zaman. İstediğini al. Oo, Pringles'i de aldı İbrahim. Direkt atıyor.
Üç tane cipsim var.
Tamam o zaman.
Bir tane daha alalım. Pringles acılı.
Bakabilir misin biskolata? Bir tane de onu al bakalım. Hadi anneciğim.
Almıyorum.
Niye?
Ben sevmiyorum.
Tamam o zaman bırak. Market canavarı hızla işine devam ediyor. Kent jelibonu aldı. Oo İbrahim, bu ne hız böyle? Oo, düdüklü şeker de aldı İbrahim. Evet, İbrahim hızla turuna devam ediyor. Oo, Ülker Halley'leri de gördü. Dolduruyor bakalım.
Bu kadar yeter.
Yeter mi?
Evet. Nerede?
Bunlardan da alabilirsin İbrahim, çileklisi. Çilek özlü.
Bu kadar yeter.
Aferin benim oğluma. Sonunda yeter dedi arkadaşlar. Duydunuz değil mi? Şahitsiniz. Tamam, şimdi kasaya gidiyoruz.